Merhaba çocuklar. Bugün matematikte kesirleri kısa bir tekrar yapacağız ve ardından alıştırmalar ve problem çözümü göreceğiz kesirlerle ilgili. Daha önceki konu anlatımımızda bahsetmiştik. Bir bütünü iki eş parçaya bölersek iki adet yarım elde ediyorduk. Bu bütün, bütün bir elma olabilirdi, bütün bir karpuz olabilirdi, limon olabilir, ekmek olabilir. Bütün olarak gördüğünüz her şey olabilirdi. Bunu iki eş parçaya ayırdığımızda iki yarım elde ediyorduk. Önemli olan neydi? Bütünümüzü tam ortadan bölebilmekti. Yani bakın şu çizgi neredeyse tam orta, orta diyebiliriz. Yani iki eş parçaya ayırmamız gerekiyordu. Parçalarımız eş olmazsa eğer elde ettiğimiz şekiller yarım olmazdı. Peki buradan hareketle ne söyleyebiliriz? Buradan hareketle şunu söyleyebiliriz. Bir bütün iki yarım eder, iki yarım da bir bütün eder. Matematikte eşitliklerin iki taraflı okunabildiğini biliyorsunuz çocuklar. Yani şöyle düşünün. Bir bütün eşittir iki yarım ise iki yarımı da bir araya getirdiğimde yani iki yarım eşittir bir bütün diyebiliriz. Buradan yola çıktığımızda da çocuklar yine aynı şekilde bu bir bütün yerine bir bütün elma, bir bütün karpuz, bir bütün limon, bir bütün ekmeği getirebiliyoruz. Daha önce ne yaptık peki? Daha önce şunu yaptık. Alıştırmalarımızda şu vardı. Şekiller verilmişti ve bu verilen şekillerden bize tamamını ve yarısını bulmamızı isteniyordu verilen şekillerin. Biz de bunu yazmıştık. Şimdi bir örnek var burada sadece bununla ilgili. Tamamı kaç tane? altı tane. Daha önceki örnekte tam yarısını bulmak için ortadan ayıralım demiştim. Şu şekilde ortadan böldüğümüzde, yani şu orta çizgiden ayırdığımızda tamamı altı tane. Yarısı ayırdığımız miktarı kaç? üç. Peki buradan hareketle şimdi alıştırmalarımıza geçelim. Alıştırmalarımızda bize şunu soruyor. sekizin yarısı kaçtır? sekizin yarısının kaç olduğunu bulmanın yolu ise çok basit. Sizlere daha önce verdiğim alıştırmalar vardı. Her sayıyı birden ona kadar her sayıyı kendiyle toplayacaktınız. Buradan hangi sayı hangi sayının yarısı öğrenecektik. Nasıl oluyordu? bir ile biri toplayıp iki buluyorduk. iki ile ikiyi toplayıp dört buluyorduk. Bunun gibi. Sizlere şöyle bir pratiklik hazırladım. sekizin yarısını bulmak için kaçla kaçı toplarsam sekiz eder diye düşünüyorsunuz ve dört ile dördü topluyorsunuz. sekiz ettiğini hatırlıyorsunuz. sekizin yarısına dört diyoruz.
onun yarısı hangi iki aynı sayıyı toplarsam on eder? beş ile beşi toplarsam on eder. O zaman onun yarısı da beşmiş. dördün yarısı hangi iki aynı sayıyı toplarsam dört eder? iki ile ikiyi toplarsam dört eder. O zaman dördün yarısı da ikidir. yirminin yarısı hangi iki aynı sayıyı toplarsam yirmi eder? on ve onu toplarsam yirmi eder. O zaman yirminin yarısı da ondur. Şimdi bununla ilgili bir problem çözümümüz var. Problemimizde bizden şunu istiyor. Annesi Eray'a ve kardeşine on altı kalemi eşit paylaştırıyor. Eray'ın önceden beş kalemi daha olduğuna göre son durumda Eray'ın kaç kalemi vardır? Bu durumda yapmamız gereken şu. İlk cümleye baktığımızda annesinin paylaştırdığı kalem miktarı on altı. on altı kalemi eşit paylaştırıyor deyince aklımıza hemen daha önceki şekiller gelebilecek. Bir bütün var ve bu bütün ikiye bölünüyor. Şimdi bu bütün önceden elmaydı, karpuzdu ama bu kez kalem, hem de on altı tane kalem. Yani bunu şu şekilde de ifade edebiliriz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. on altı kalemi ikiye böldük. Aslında bu şekilden Eray'a kaç kalem verdiğini bulabiliriz. Ancak biz bunu zihnimizden yapmayı öğrendik. Nasıl yapıyorduk? Hangi sayıyı kendisiyle toplarsam on altı eder diyoruz ve sekiz olduğunu biliyoruz. sekiz ile sekizi toplarsam on altı eder. O zaman annesi Eray'a sekiz kalem verdi. Peki problemimiz bitti mi? Hayır. Eray'ın önceden beş kalemi daha olduğuna göre son durumda Eray'ın kaç kalemi vardır? Önceden de beş kalemi vardı. Bize son durumdaki kalem miktarını sorduğu için sekiz ile beşi topluyoruz. Saydığımızda parmaklarımızda sekizin üstüne beş eklediğimizde on üç cevabını buluyoruz. Buna benzer problemleri evde de çözüyorsunuz çocuklar. Kolay gelsin.